No. No. Tamam, şöyle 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 bir şey yok. Selam. Selam. Şimdi kıvırcık saçlarla ilgili bir şeyler söyleyeceğim. Yani bu saçlarımızı her gün neden yıkamak zorundayız? Zaten hiçbir fikrim yok. Beni inanılmaz yoran ve saçlarımı da inanılmaz zayıflatan bir olay oluyor. Ben farklı bir metot deniyorum. Bir dakika, dudak balımı süreceğim. <laughs> Ben farklı bir metot deniyorum. Bir şiş, herhangi bir boş şeyin içine dolduracağınız su. Yani bu suyun içine e, hafif böyle saç bakım kremi de ekleyebilirsiniz. Ya da işte şekillendirici de ekleyebilirsiniz. Ben normalde şekillendirici ekliyordum. Ama son zamanlarda artık sadece suyla yapıyorum. <laughs> Alışkanlık çalkalıyorum işte. Saçlarımı bir şekilde ıslatıyorum. Saçlarımı böyle yani şöyle duştan <laughs> çıkmışçasına değil ama birazcık ıslatıyorum. Tekrar ona şey yani hacim gelmesi için ve şey değil, şu hareketle onu kırmıyorum. Çünkü gerçekten <laughs> kırılıyorlar. Saçlarımı bu şekilde ıslatıyorum. Yani ona kaybettiği o nemi, yatağın <laughs> bizden aldığı o nem ve yağı geri veriyorum bir şekilde. Yani şöyle, bizim kıvırcık saçlar olarak e, maalesef saçımızın yağ birazcık ihtiyacı var ya. Yani düz saçlı insanlar öyle olmuyor. Düz saçlı insanlar bugün duş alıyorlar, yarın kalkıyorlar ve saçları yağlanmış. Onlar da bundan şikayetçi. Okey, anlıyorum. Bilmiyorum. Benim düz saçlı arkadaşım oldu mu diye düşünüyorum. Oldu. Duş almam lazım. Saçlarım yağlı, böyle çıkamam. Alabilirsin de her gün saçına şampuan kullanmamalısın ya. Kullanmaman gerekiyor. Yani beni de her gün çitilesen ben de yorulurum. Öyle bir şey. Neyse, siz anladınız ne demek istediğimi. Ona kaybettiği şeyleri geri veriyorum. Bana da kaybettiğim şeyleri geri verseniz ben de canlanırım. Çok da bir şeye ihtiyacım yok bunun için. <laughs> Kendi kendimi hype'layabiliyorum. Kendi kendimle ilgilenebiliyorum. Kendimi sevebiliyorum. Kendimle zaman geçirebiliyorum. Kendi saçlarımı kendim yapıyorum. Kendi makyajımı da kendim yapıyorum. Neyse. Şimdi bunu temizlemek gerekecek. Şov yaptım. Her neyse. Saçımızı ıslattık. Şimdi de Gliss'in bu şeysiyle biraz daha ona şimdi de yağ veriyorum. İşte ilk başta içine şey koyuyordum. Sonra bunu bunu kullanmayı düşündüm. Ama bu da bana çok fazla ürün ürün gelmeye başladı. Çünkü çok bu sefer de yağ ve koku. <sighs> Ben böyle öyleyim Ben diğer kızların sevdiği <laughs> çoğu şeyi sevmiyorum ama benim gibi de kızlar var. Onlar da beni çok seviyorlar. Ben de onları çok seviyorum. Şimdi ben bir de geçenlerde bir cesaret. Yani şöyle oldu. Ben normalde e, eskiden saçım kısaydı. İşte böyle kahkülüm falan vardı böyle. O zaman saçlarımın kıvırcıkları çok daha iyi oluyor. Neden bilmiyorum. Yer çekimiyle alakalı bir durum olsa gerek. Sonra bir süre böyle hiçbir şey yapmadım saçıma. Saçım uzadı falan, saçımı örüyorum, bir şeyler yapıyorum falan, oynuyorum, oynuyorum. Sonra işte geçenlerde yine bir bana bastılar, bana bir geldiler. Bir şeylerin değişmesi gerektiğini fark ettim. Gittim kuaföre. Şuradan iki parça kısa kestirdim. Kahküle daha tekrar dönebilir miyim bilmiyorum bu kadar hemen. Çok yani çünkü yaz geliyor ve alnım benim çok dar. Ama yine de bu olayı çok seviyorum. Parmağıma şöyle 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 yapmayacağım. Yapınca evet daha güzel oluyor. Ama neden koca bir bukle olsun alnımda? Zaten kendi isteyince oluyor abi. Uf, acıktım ya. Söyleyeceğim ben içerik de çekmeyecektim bugün. Hava mava da güzeldi. Bir şey de yapmadım. Anasını satayım. Bu, bu var işte. Gittim buradan iki tane böyle küçük kestirdim. Madem dedim o şey olsun. Hava, yani bir, bir değişim olsun. Bak zaten havalandı direkt saçım. Aşağı doğru basınca bana da basıyorlar. Şimdi bir süre konuşamayacağım. İzleyin. <laughs> Şimdi şöyle bir anahtarı var. En yüksekte yani. Bunu kullanmanıza hiç gerek yok. Değil mi? Bu yükseklikte kime ne yapsın? Aynı tepki alırsın zaten. Şey oluyor, yanıyor, kabarıyor, bu elektrikleniyor. Doğru bukleye, bukleye ulaşmıyor. Şimdi bunu ortada açıyorum. Sıcaklığı en sıcak yapabilirsiniz. Ama ben saçlarımı seviyorum. <laughs> O yüzden onu da ortalayacağım. No. No. Tamam, şöyle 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 bir şey yok. Bu saçınız yeni duştan çıkmış olsanız da şu anda da olsa da bu şekilde bir metotla yapmış olsanız da yapacağınız şey uzaktan. Uzaktan. Ona yardım ediyorum. Ne, neden? Biraz daha havada kalsın diye. Ona yardım ediyorum. Ama bunu içine sokup da böyle kurcalamıyorum. Çünkü neden yapayım? Sadece biraz sıkıcı bir şey yani. Bir de ben duştan çıktığımda saçım bir kurumuyor. Allah kurumuyor. iki saat, üç saat. üç kere falan gidip gelip şey yapıyorum. Kurutuyorum saçımı. Sıkılıyorum. Gidiyorum. Biraz oturuyorum. Kendi suyunu <laughs> çekiyor. Geri geliyorum. Bir daha.
Tam tamına kurumadı. Böyle köpük kullanıyorum ama diğer köpüklerden nefret ediyorum. Şöyle sütlü mütlü bir şey. Gratis'in kendi ürünü sanırım. I don't know. Şu hareketlerle şöyle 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 yapıp da saçlarımı <laughs> ondan sonra hepsini sürüp de sürüp ağırlaşıyor saçım. O yüzden benim taktiğim böyle. Bence sizin de saçlarınız ince telliyse falan böyle bunu deneyebilirsiniz. Ben bir, bir hafta duş almayayım. Vallahi saçım falan yağlanmaz yani. Ama öyle bir şey yapmıyorum, <laughs> merak etmeyin. Bakın olmak isteyince zaten oluyor. Görüyor musunuz? Parmağı doladı doladı, çevirdi çevirdi çevirdi. Darlanıyorum ya. Şimdi bir, bir sürü saçım var. Hepsine bu, bunu mu yapacağım? Hepsine bunu mu yapacağım? Buraya yapacağım, buraya yapmayacak mıyım? Buradaki yani nasıl olacak? <laughs> Ya abi. Yani açıkçası şöyle olmuş oluyor. Ne kadar daha fazla kendi nemini çekerse, ne kadar daha fazla işte yağ sahip olursa, kendini şekillendirebilmek için ekstra bir neme ihtiyacı var çünkü. Ee, sürekli ıslak da kalamadığı <laughs> için kuruyor yani, anladın mı? Yani ürün de kullanmayabiliriz. Ee, doğal yağlarla da işimizi görebiliriz. Ben mesela başka bir metot da uyguluyorum. Yani şöyle ıslakken duştan yeni çıktığımda hmm, niye söylüyorum ki? <laughs> Tamam, şimdi anladım. Böyle işte benim saçlarım böyle bir kıvırcığa sahip. Senin de saçların böyle bir kıvırcığa sahip ise böyle şeyler deneyebilirsin. Ve diğer bahsettiğim metodu da bir sonraki video olarak çekerim o zaman. Hadi bye. İşte böyle.